Bak kardeşim. Çırpılıp sola doğru geç. En köşeye doğru. Geç en köşeye. Ne şimdi yanına?
Gir içeriye.
Motorlar mevcut.
Kaç tane motor var?
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dışarıdaki on, araya on.
Daha parçalamadım. Daha fazla parçalamadım. Abi sen de bak.
Çaldıkları her motosiklette bir G P S yani takip sistemi var.
Bunları çakıyorlar. Burada İstedikleri numaraları yazıyorlar yani. Gene görüntü de alalım ha.
Ha, aldım.
Abi hemen.
Şu çıkıyor mesela. Diyelim tespit, tespit ettiğimizde de işte adama sadece gel kardeşim motorunu bloğunu.
Aktif mi? on dört tane parçalama.
Arada bayağı bir kilometre var. Demir cihazı var.
He, change diye de geçiyor yani. Şey olarak da diğer adı change yani. Or, her biri rakam ve e, harf grubu elinizdeki rakam ve harf grupları var. Onlarla istedikleri motosikletlerin şeylerini
Önce sonra da elindeki bu numaratörlerle yeni şasi numaraları basıyorlardı. Numara
Geçmiş olsun.
E, akşam motorumu evin önüne bıraktım. Sabah uyandığımda motorumun yerinde olmadığını fark ettim. Polise haber verdim. Polislerle motorumun çalındığına dair bilgiyi verdim.
Sizin motorunuzda G P S var mıydı?
Yoktu. Oto Hırsızlık Büro Amirliği motorumu titiz bir çalışma yaparak buldu on beş gün sonunda. Motorum çok sağlam bir şekilde. Canı gönülden teşekkür ederim.
Motorum daha bir senelikti. Ee, alalı bir sene olmuştu. Daha e, sig- sigortasını yenileyeli çok kısa bir süre geçmişti. Ee, çalışıyordum. Ee, iş yerimin önünden çalındı. Gerçekten çok mutluyum. Çok müşkül bir zamanda e, bulundu. E, polis ekiplerine e, çok teşekkür ediyorum bu konuyla alakalı. Yani o kadar çok müşkül durumdaydık ki yani e, çok üzüntü içerisindeydik ve bu durumla ilgili mağdur olan çok fazla insan var. E, onların da imdadına gerçekten yetiştikleri için yani teşekkürlerimi böyle e, minnetlerimi anlatmaya kelimeler ifade etmiyor, öyle söyleyebilirim. Gaflet içerisinde bir kilit vardı, disk kilidi. Ona güvenerek biraz da. Aslında zincir kilidi de vardı ama hani onu biraz daha kesemezler falan gibisinden güveniyordum. Ama o gün işe giderken e, geç kalmıştım, acelem vardı, o yüzden gittim. Disk kilidine güvendim. Böyle bir hata yaptım. Kesinlikle e, buradan e, diğer motor kullananlara da seslenmek istiyorum. Disk kilitlerine güvenmeyin. Benim motorumu çalmaları bir dakikadan kısa sürdü. Güvenlik kameralarını seyrettim. Ee, durum bu şekilde.
İş yerinizin önüydü değil mi?
Evet, iş yerimin önünden çalındı ben çalışırken. Gece vardiyası. Genelde zaten gece vardiyası iki üç gibi saatleri çok seviyorlar yani. Çünkü çok böyle ortalık e, sessiz oluyor. O saatlerde kimse olmuyor. E, bilmiyorum ama şu an hesaplayamıyorum. Yani iki hafta falan oldu. E, on yedi Mayıs tarihinde çalındı. E, çok kısa bir süre sonra, iki hafta sonra evet.
Var mıydı? Şuradan da göstereyim. Mesela görmüş olduğunuz gibi bunların hepsi motor bloğu. Ya motosikletler.